Aleyküm. İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Çok şükür Ramazan'ın beşinci gününü de bitirdik. Rabbim inşallah bayrama kavuştursun.
Amin. İnşallah Ramazan'ın bereketi, huzuru güzel ayrı birdir. Ee, inşallah yeni YouTube kanalı kuracağız. Abone olmayı unutmayın. Bize bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah yeni bestelerimizle, yeni ilahilerimizle sizlerle beraber her cumartesi kanalımıza sizi bekliyoruz inşallah. Gökhan abi e, yeni bestesi. İnşallah beğenirsiniz. Biz Mekke Medine e, aşıkları olarak sizlere sunmak istiyoruz. İnşallah başlayalım.
Hepinizden desteklerinizi de bekliyoruz. Ey sevgilim Medine'de,
Sesi biraz.
Medine'nin sokakları. Tekrardan Ramazanınız mübarek olsun. Bugünkü konuğumuz Hasan Bey. İnşallah güzel sohbetlerinle, ilahilerinle bizlerle beraber olacak. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ramazanınız nasıl geçiyor inşallah?
İnşallah Ramazanımız çok güzel geçiyor. Altı gündür oruç tutuyoruz. Çok e, Allah'tan razı olsun, çok iyiyiz. E, teravihler de olsaydı çok iyi olacak.
Selam sana ya Resulallah, selam sana ya Habib Allah, selam sana ya Nebi Allah, selam sana ya Resulallah.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان.